Küçük bir hikaye. Titizliği, temizliği ve ilkeleriyle ünlü bir süpermarketin erkekler tuvaletiyle başı beladadır. Erkek müşteriler markete isyan edercesine tuvalet taşının sağına soluna hatta duvarlara nişan alarak işemektedirler. Market yetkilileri önce sağlığınız için lütfen sıçratmayınız diye uyarı levhaları asarlar ama bir işe yaramaz. Tuvalet taşına işemek yasaktır diye yazarlar, yine işe yaramaz. Medeni insan tuvaleti temiz tutar diye yazarlar, yine olmaz, olmaz, olmaz. Tuvalet her zaman sidik kokuyor. Sonunda bir psikoloğa danışırlar. Psikolog güler. Yetkililere halka ricada bulunmayın, halkı yönetin, yönlendirin der. Ama nasıl? Aklınıza bir çözüm geldi mi? Devam edelim. Market psikoloğa yüklü bir para öder ve çözümü öğrenir. Tuvalet taşlarına deliğe yakın yere kabartma kara sinek resmi yapıştırırlar. Evet, çözüm buymuş. Beyaz zemin üzerinde kara sineği görenler ona nişan alarak işerler. Çişleri bitene kadar uğraşırlar. Kara sineği yerinden sökemezler. Market işeyen erkek müşterileri yönetmiş ve sorun çözülmüştür. Sevgili dostlarım merhaba. Güzel bir yaz gününde insanı pazarlamanın 3. ve son bölümünü konuşuyoruz. Hatırlarsanız 1. bölümde kul olmanın canlıların doğasında olmadığını, insanların kulluğu icat edip kendilerine yakıştırdığını, bir şeye kul olanın başka şeylere de kul olabildiğini konuşmuştuk. İkinci bölümde Paul MacLean'ın evrimsel üç beyin teorisini anlattık. Politikacıların, dincilerin ve tüccarların sürüngen beyni uyararak insanı aptallaştırdığını ve manipüle ettiklerini örneklerle açıkladık. Bugün Maslow ve Kahneman'ın sosyal teorilerini anlatarak, yani akılsız toplumu konuşarak nöropazarlamayı bitiriyoruz. Konuya Abraham Maslow'la başlayalım.
Sevgili dostlarım, bizim dinciler Maslow'u hiç sevmezler. Yahudi kökenli olduğu için değil tabii. Aslında Yahudilerin tarih boyunca en büyük koruyucusu Müslüman iktidarlar olmuştur. Hristiyanlığın Avrupa merkezli tahakkümüne karşı diğer iki vahiy dini, yani İslamiyet ve Yahudilik adeta birlikte hareket etmiştir. Ne zamana kadar? Mitolojik arzu mevut, yani vaat edilmiş topraklar doğrultusunda İngilizlerin Yahudileri Filistin'e yerleştirmesine kadar. 1948'de İsrail Devleti kurduruldu, sonra roller değişti. Filistin halkının yaşadıkları İslamiyet'in milli davası olurken Siyonizm de baş düşman ilan edildi. Bu kez Hristiyanlar Yahudiliğin koruyucusu rolünü üstlendiler. Maslow'un ateist olması da dinciler için pek rahatsız edici değildi. Ateistse ateist, kendine ateist. Dinlere laf etmesin yeter. Sosyal bölümlerde önemli yeri olan Maslow'un temel ihtiyaçlar piramidinde inanç faktörü yalnızca mistik din olarak insanın kendini gerçekleştirmesi kategorisinde kısmen yer alır. İnsanı ilgilendiren her konuda söyleyecek sözü olan din, insanın temel ihtiyaçları içinde gösterilmediği için Maslow'u hiç sevmez. Maslow acaba dine haksızlık mı yapmıştır? Dostlarım, insanın gerçeği algılamada ilk aşaması duyumların gerçekliğine inanmasıdır. İnanmak ham bilgidir. Bilgiyi kaynağın yapısına göre somut kaynaklı ve soyut kaynaklı bilgi diye ikiye ayırabiliriz. Doğadaki varlıklardan beş duyumuza gelen uyarılar algılanarak somut kaynaklı bilgiyi oluştururlar. Düşünerek ulaştığımız vargılar ve sosyal ilişkilerden doğan bilgiler soyut kaynaklı bilgidir. Bütün bilgiler ham bilgi, yani inanma aşamasından sonra akıl ve deneyim süzgecinden geçerek gerçeklenmiş bilgiye veya hikayeye dönüşür. Arkadaşlarım, tek tanrılı dinler tek olabilmenin hırsıyla tüm bilgiyi ham bilgi, yani inanma aşamasında belirleme ve alternatifleri yasaklama amacında olmuştur. Bunun anlamı somut kaynaklı bilgi alanında dini efsanelerin kabul ettirilmesi, şüphe, merak, araştırma ve deneylerin yasaklanması, yapanların cezalandırılmasıdır. Soyut kaynaklı ham bilgide ise biat ve imanın şart koşulması, merak, araştırma ve deneylerin yasaklanmasıdır.
Vahiy dinleri açısından konuya şöyle bir göz atalım. 1948'e kadar iktidar dini olamamış, antik mitolojik din konumunda kalmış olan Yahudiliği şöyle bir kenara koyalım. Yalnızca Hristiyanlık kent merkezli üretim devrimini, yani kapitalist devrimi yaşamıştır. Toplumu 1600 yıl birlikte yönettiği köleci ve feodal iktidarların yanında yer alan Hristiyanlık, kapitalist devrim sonrası feodalizmin çökmesiyle kendi kilisesine çekilmek zorunda kalmıştır. Dinler iktidar desteği olmadan yapamazlar ve amaçları uğruna omurgasız davranırlar. Sonraki yıllarda Hristiyanlık somut kaynaklı bilgiden büyük oranda elini çekerek soyut kaynaklı bilgide ise burjuva iktidarıyla birlikte çalışarak uzlaşmıştır. Bugünkü Hristiyanlığın ve Batı biliminin panoramasıdır bu. Bizler Hristiyanlığı kabullenmiyoruz ama Hristiyanlıkla uzlaşıya girmiş Kartezyen dualist Batı bilimini gayet güzel benimsiyoruz. Aynı kaynaktan beslenen üç vahiy dini, Descartes'in Tanrı çatısı altında gerçeği arayan bilim anlayışında anlaşırlar. Bu yüzüğün kaybolduğu karanlık yerde değil, aydınlık başka bir yerde aranması hikayesine benzer. Bunun alternatifi şifacı, üfürükçü ilim değil, monist, materyalist, bilimsel bakış açısıdır. Burjuva devrimini gözlemleyerek tanımış olan İslamiyet, devrimde taraf olmak, yenilmek, taviz vererek uzlaşıya gitmek gibi sıkıntılar yaşamamıştır. Kapitalist bir İslam devleti yoktur. Kapitalist argümanları kullanan İslami devletler vardır. Günümüzde İslamiyet Türkiye'de olduğu gibi iktidarı modern feodaller ve komprador burjuvazi ile paylaşırken tüm bilgiyi ham bilgi aşamasında yönlendirme iddiasına devam ettirmektedir. Tıpkı Orta Çağ Hristiyanlığı gibi. O yüzden öğrencilerin ders kitaplarından evrim teorisi çıkarılıyor. Yaratılış öyküleri okutuluyor. Kimliksiz ve kişiliksiz özelliğiyle herkese hizmet eden teknolojiyi iyi kullanan İslamiyet, bunu din bilim uyumu ve dinin evrenselliğinin ispatı gibi göstermektedir. Öyle ya, gerici dediğimiz dinciler elektronik aletleri, arabaları, uçakları en az bizim kadar iyi kullanıyorlar. Tek ki iktidar kendi ellerinde, para ceplerinde olsun.
Şimdi dostlarım, Maslow konusuna tekrar geri dönelim. Şu an dünyada varlığını sürdüren canlılar kendi türlerinin en mükemmelidirler. Burada mükemmellik doğaya ve diğer canlılara uyum sağlayarak yaşamını sürdürebilme becerisi anlamındadır. Bu uyumluluk içinde insan sürüngenlerden memelilere uzanan canlılarla benzer yaşamsal ihtiyaçları paylaşır. Maslow, yaşamak için zorunlu olandan zorunlu olmayana doğru ihtiyaçları sıralamış ve bu sıralamayı temel ihtiyaçlar piramidi şeklinde düzenlemiştir. Temel ihtiyaçlar piramidinin en altında yaşamak için zorunlu olan nefes almak, yemek, içmek, boşaltım ve üremek yer alır. Bunlar canlılığın şartı olan fizyolojik ihtiyaçlardır. İç dürtülerle harekete geçer ve bu ihtiyaçlar giderilmeden başka bir ihtiyaç hissedilmez. İhtiyaçlar piramidinin ikinci basamağında güvenlik ihtiyacı vardır. Bedensel ihtiyaçlarını gidermiş insan kendinin ve yakınlarının güvende olmasını ister. Ancak kendini huzurlu ve güvende hisseden insan çevresindeki insanlarla ilgilenmeye başlar. Bu fizyolojik ihtiyaçlardan sosyolojik ihtiyaçlara geçiştir. Bir insan grubu içinde yer almak, onlar tarafından sevilmek ve sevmek isteriz. Sevgi ilişkisi üçüncü basamak ihtiyaçtır. Sevginin hemen ardından saygınlık gelir. Dördüncü basamakta toplum içinde saygın bir yerde olmak vardır. Beşinci ve son basamak kendini gerçekleştiren insandır. Hayatın anlamını arayıştır. İçinde psikoloji ağır basar. Maslow, insanların ancak %2'sinin 5. basamak doyumuna ulaşacağını belirtir ve ulaşabildiğin kadar üst basamaktaki doyuma ulaş önerisinde bulunur. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin mottosu hayatta kalalım, huzurlu olalım, haz alalımdır. 5 basamaklı temel ihtiyaçlar piramidinin 5 özelliği vardır. 1. Yaşamımızın her karar anında ihtiyaçlar piramidi beynimizde yeniden kurulur. Bu özellik çok önemlidir. Diyelim ki tiyatroya gitmek istiyoruz. Tiyatroya gitmek bir 5. basamak eylemidir. Tiyatroda kültürel doyum yaşarız. Bu da kendimizi gerçekleştirmemize katkıda bulunur. Tiyatroya gitme isteminin doğması için ihtiyaçlar piramidinin ilk 4 basamağının aşılması gerekir.
Öncelikle birinci basamağa geçmeliyiz. Yani bizi harekete geçirecek bir açlığımız ve susuzluğumuzun olmaması lazımdır. Sonra ikinci basamak geçilmelidir. Yani sokakta başımıza birinin vurup bizi öldürecek bir tehlikenin olmaması gerekir. Sonra üçüncü ve dördüncü basamaklar geçilmelidir. Yani toplumda sevgi ve saygı sorunumuz olmamalı, diğer insanlar tarafından ayrımcılık yapılıp dışlanan bir insan olmamamız lazımdır. Ancak bu şartlar altında tiyatroya gitmek aklımıza gelebilir. 2. Her davranışımız mutlaka bir basamağın karşılığıdır. 3. Her basamakta ihtiyaçlarda bir doyum eşiği vardır. O eşiğe ulaşmadan bir üst basamak temel ihtiyaç olarak hissedilmez. 4. Temel ihtiyaçların ilk iki basamağı fizyolojik ve biyolojik ihtiyaçtır. Üçüncü ve dördüncü basamaklar sosyolojik ihtiyaçlardır. Beşinci ve son basamak psikolojik ihtiyaçtır. Temel ihtiyaçların bu özellikleri insanın biyo, psikososyolojik varlık olarak tanımlanmasını doğrular. 5. İlk dört basamak içgüdüsel olarak gerçekleşir. Düşünce gerektirmez. Beşinci basamak düşünseldir. Yalnız insana özgüdür, ek enerji gerektirir ve yorucudur. Arkadaşlarım, Maslow yıllarca süren deney ve araştırmalar sonucu ihtiyaçlar piramidini oluşturabilmiştir. Göründüğü kadarıyla oldukça basit olan bu şema içinde hakim sınıfların toplumları güdebilmesinin anahtarı saklıdır. İşte bu anahtarı Daniel Kahneman Sistem 1 ve Sistem 2, hisseden beyin ve düşünen beyinde açıklamıştır. Kahneman, öncelikle akılsız beyin özelliği taşıyan sürüngen beynin limbik sistemle bütünleşerek hisseden beyin aşamasına yükseldiğini söyler ve sistem 1 diye bunu isimlendirir. Hisseden beyinde zeka vardır, sürat vardır, duygu vardır. Buna özgü bellek vardır ama düşünce yoktur. İnsana özgü düşünen beyin ise sistem 2 diye isimlendirilir.
Sinir sisteminin ve beynin temel hücresi nörondur arkadaşlar. İnsan beyninde 85 ila 100 milyar nöron vardır. Diğer nöronlarla, salgı bezleriyle ve kaslarla iletişimi olmayan nöron fonksiyon dışı demektir. Nöronlar insanların tokalaşması gibi birbiriyle iletişim kurarlar. Nöronların iletişim ellerine de sinaps denir. Bir nöron aynı anda 3000'e kadar sinaptik ileti kurabilir. Arkadaşlarım, sinaps varlığı nöronun çalıştığı ve enerji harcadığını gösterir. Her yeni öğrenilen şey ve yeni düşünceler yeni sinapsların oluşmasına ve daha çok enerji harcanmasına neden olur. Bir maymun beyni toplam glikozun %8'ini harcar. Bunu daha önce anlatmıştım. Bir insan beyni toplam glikozun %20-25'ini harcar. Aradaki fark sinaps sayısından ve sinaps çalışmasından kaynaklanır. Arkadaşlarım, yeni doğanda sinaps sayısı içgüdüsel eylemlere özgüdür. Genetiktir ve çok azdır. Özellikle 0-2 yaşta dış dünyada hissedilen her şey için hızla sinaps üretilir. Ki bu dönemde beyin toplam glikozun neredeyse %60'ını harcar. Düşünmeyi gerektiren her yeni olguda onlarca nöron arasında yüzlerce yeni sinaps, yeni iletişim yolu açılır ve enerji harcanır. Sistem bir öğrenilmiş yani oluşmuş iletişim yollarını kullandığından enerji sarfiyatı çok düşüktür. Her hareket bir ihtiyaçtan doğar ve enerji harcanır. Beyin sistem 2'yi kullanırken yani düşünürken bile kolaya kaçmak, eski sinaps yollarını kullanmak ister. Bu durum düşünsel yanılgılara neden olur. Sistem 1 yeni ortaya çıkacak ne, niçin ve nasıl sorularından nefret eder. Yaşama dair bütün ne, niçin ve nasıl soruları sistem 1'de yanıtlanmış, belleğe atılmıştır. Aynı konuda aynı soruları tekrar sormak demek, şüpheye düşmek, kararsız kalmak demektir. Bu bellek nöronlarında bilgi değişimini gerektirir ki beynin en istemediği durumdur. Yeni sinapsların oluşumuna ve ek enerji harcanmasına neden olur. Oysa ne felsefenin, niçin ve nasıl bilimin doğuş sorularıdır. Şimdi arkadaşlar konuyu daha iyi anlamak için bir örnek verelim. Köy ile tarla arasında yaşayan bir çiftçinin bütün hayatı sistem 1'in kontrolünde, yani yeni şeyler düşünmeden ve öğrenmeden geçer.
Ömür, öğrenilmiş şeylerin yinelenmesinden ibarettir. Yaşarken kullanılan kelime sayısı bile birkaç yüzü geçmez. Beyindeki sinaps sayısı az ama güçlüdür. Sistem birle yaşamak bir yaşam biçimidir köylü için. Bu beyin kente göç etse de sistem birin kolaycı yaşam biçimi aynen devam eder. Bu beyin ne bu şimdi, nasıl yani diye kendine sormadan Ankara'nın göbeğinde Melih Gökçek'in jelibon rezervi değerlendirmesini de yapar, oy kullanarak toplumun geleceğini de belirler.
Abi merhabalar. Abi eski Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek dün televizyon programında açıkladı. 6 milyar dolarlık jelibon rezervi bulunmuş. Vatandaş olarak ne düşünüyorsunuz? Ülkemiz sınırlarından çıkmış.
Vallahi helal hoş olsun. Çok güzel olmuş.
Evet, müjdeli bir haber diyorsunuz.
Tabii. İnşallah daha çoğunu buluruz. Çünkü şu Avrupa'yı dize getirmemiz lazım bizim.
Tamam. Teşekkür ederiz.
O kadar.
Sağ olun. Sizden alalım. Melih Gökçek biliyorsunuz dün açıkladı. 6 milyar dolarlık jelibon rezervi bulunmuş ülkemizde. Ne düşünüyorsunuz?
Devletimize hayırlı uğurlu olsun derim ben yani.
Evet.
Eğer gerçekten çıktıysa. Eğer varsa devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olur inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Daha ne işte Türkiye için daha ne olacak yani? Ne olabilir yani?
Evet.
Bulunuyorsa bir saniye. Bir iş yapılıyorsa yapılsın.
Evet.
Çünkü
Arkadaşlarım, amacım köylüyü rencide etmek değil. Hepimiz belli bir köy yaşantısından geldik. Buradaki hedef kırsal kesimdeki beynin gelişmesini anlatabilmektir. Büyük kentte büyümek, üniversite bitirmiş olmak, sistem 1'in zayıfladığı, sistem 2'nin hakim olduğu anlamına gelmez. 0-6 yaşta oluşan zihin, 12-18 yaşta oluşan kişilik, yaşamın her anını ne, nasıl ve niçin sorularıyla sorgulamıyorsa, sistem bir konforuyla yaşama devam edilir. Dostlarım, insan beyninin fizyolojisini, davranışlarımızın kökenindeki temel ihtiyaçlar prensibini anlattık. Acaba binlerce, yüz binlerce insanın aynı zamanda benzer davranışlarda bulunması için Maslow'un temel ihtiyaçları gibi bir sistem var mıdır? Gestalt prensibi bütün kendisini oluşturan parçaların bir araya gelmesinden farklı bir şeydir der.
Orman ağaçların toplamı değildir. Fauna ve florasıyla, suyu ve toprağıyla, değiştirdiği iklimiyle farklı bir oluşumdur. Toplum da bir araya gelen insanların toplamı değildir. Tek tek insanlar gitmiş, yerine farklı bir oluşum gelmiştir. Kitlelerin düşünsel ve duygusal birlikteliği yoktur. Yani akılsızdır. Sürüngen beyinde olduğu gibi yaşamsal kodlardan da söz edemeyiz. Toplum hedef uğruna gözünü kırpmadan ölüme giden bir oluşuma sahiptir. Toplumda değerler sembolleştirilir. Semboller kutsanır ve tetikler oluşturulur. Artık gerçekliğin hiçbir anlam ve değeri yoktur. Tetiği çekmek için bir parmak yeter. Vatan, millet, bayrak, din, namus ve servet temel kutsallardır. Kutsalların savunusu adına ayağa kalkan toplum hiç düşünmeden başkalarının vatanına saldırabilir. Başka milletleri katledebilir. Başka bayrakları yakabilir. Başka dinlere el ve dil uzatabilir. Namuslar kirletilir, mallar yağmalanabilir. Kitleyi sürükleyen liderin aklının, hatta bir beynin olmaması bile önemli değildir. Tetiği çeken bir parmağa, bir dile sahip olması yeter. Kitlelerin gücünü ve ilkelliğini tedirgin olarak gözleyen psikolog Gustave Le Bon, Kitlelerin Psikolojisi adlı eserinde gözlemlerini kağıda dökmüştür. Okuyalım bakalım neler demiş. Kitleyi meydana getiren bireyler kimler olursa olsun yaşama biçimleri, iş güçleri, karakterleri yahut zekaları ister benzer ister ayrı olsun kalabalık haline gelmiş olmaları onlara bir nevi kolektif ruh aşılar. Aşılanan bu ruh onları her biri tek başına ayrı ayrı bulundukları halde duyacaklarından, düşüneceklerinden ve yapacaklarından tamamıyla başka hissettirir, düşündürür ve yaptırır. Kitle geçici bir yaratık gibidir. Bir kitleyi oluşturan yığınlarda öğelerin ne ortalaması ne de tamamı vardır. Fakat yeni karakterlerin oluşumu ve yaratılışı mevcuttur. Kitle içinde bulunan birey sadece çokluğun, sayı fazlalığının verdiği bir duygu ile tek başına olduğu vakit frenleyebileceği içgüdülerine kendisini terk ederek yenilmez bir güç kazanır. Kitleler isimsiz ve dolayısıyla mesuliyetsiz oldukları için fertleri daima her yerde kuşatıcı rol oynayan kendi sorumluluk duygularından bütünüyle uzaklaştırırlar ve onları içgüdülerine daha kolayca bırakırlar. Bir toplulukta her duygu, her hareket bulaşıcıdır.
Hem o derece bulaşıcıdır ki birey kişisel çıkarlarını topluluğun çıkarlarına kolayca feda eder. Bu fedakarlık hali aslında insanın tabiatına aykırı olmakla beraber ancak bir kitleye dahil bulunuldukça meydana çıkan bir şeydir. Bir süre aktif bir kitle içinde bulunan kimse çok geçmeden kendisini uyutan kimsenin elleri arasında uyuyan kişinin düştüğü gibi efsunlaşmış bir hale düştüğü dikkatli gözlemlerle kesinleşmiştir. Uyutulan kimse de bilinçli çalışma felce uğradığından uyutucunun kendi arzusuna göre yönettiği bütün bilinçaltı etkinliklerinin esiri olur. Artık bu adamda bilinçli kişilik kaybolmuştur. İrade ve seçme kabiliyeti kalmamıştır. Duyguları, düşünceleri o zaman uyutucunun yönlendireceği tarafa doğru yönlenir. Kitleler halinde bulunan bireyin başlıca özellikleri: 1. Bilinçli kişiliğin kaybolması. 2. Bilinçaltı ile hareket eden kişiliğin hakimiyeti. 3. Düşüncelerin, duyguların sirayet yoluyla aynı yöne doğru yönelişi. 4. Telkin edilen düşüncelerin uygulamasına hemen başlamak isteğidir. Bu özellikleri taşıyan insan artık kendisi değildir. İradesi kendisine rehber olmaktan çıkmış bir otomat haline gelmiştir. Bu durumda bir kitleye bağlı olması yüzünden insan uygarlık merdiveninden birçok basamak aşağıya iner. Yalnız bulunduğu zaman terbiyeli, aydın bir kimseyken kitle halinde ise içgüdüleriyle hareket eden bir yaratık, bir vahşi olmuştur. Artık ilkel bir adamın davranışına, şiddetine, merhametsizliğine, heyecanlarına ve kahramanlıklarına sahiptir. Kitleler hemen hemen tamamen bilinçaltı tarafından yönetilir. Fiilleri beyinden ziyade omuriliğin kontrolü altındadır. Kitleler kolaylıkla cellat fakat aynı zamanda aynı kolaylıkla yüksek bir dava uğruna şehit olabilirler. Her inancın zaferi için istenilen kan selleri tarih boyunca kitlelerin sinesinden akmıştır. Güçlü bir yargılama zinciri kitle için anlaşılmaz olur. Bunun içindir ki kitleler yargılayamazlar veya yanlış yargılarlar ve yargılama ile etki altına alınamazlar. Dinleyenler üzerinde büyük bir etki yapmış olan bazı konuşma metinlerinde görülen zayıflık insanı şaşırtır. Fakat unutulmasın ki bu nutuklar filozoflar tarafından okunmak için değil, kalabalıkları hareketlendirmek için, onları sürüklemek için hazırlanmıştır.
Evet sevgili dostlarım, nöropazarlama konusunu böylece bitirdim. Yeni videolarda, yeni konularla bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı olun, sevgiyle dolun.